Allah belasını versin. Oha oha. Oha. Birkaç kişi öldürmüş. Hepinize merhaba arkadaşlar. No Customers Left oyununa hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar Türk yapımı bir korku oyunuymuş herhalde. Oyun C D'leri satıyoruz ve dükkanımızı seri katil basıyor. Merak ettim. iki dolarmış arkadaşlar, aldım. İnşallah bizi korkutur. Eğer korkutmazsa paramı geri istiyorum. iki dolar da iki dolar yani. Şöyle hemen lafı uzatmadan oyuna diyelim. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalını takip edip videoya like atmayı unutmayın. Andy, Horizon Mall'daki küçük bir oyun konsolu dükkanında gece güvenlik görevlisi olarak çalışıyor. Eskiden çocukken bu dükkana gelir saatlerce rafları karıştırır, oyunlar arasında kaybolurdu. Ama şimdi her şey değişmişti. A V M neredeyse terk edilmiş gibi. Çoğu mağaza kapanmış, koridorlar bomboş kalmıştı. Geriye kalan birkaç mağazada birer birer kepenk indiriyordu. Horizon Mall'un çöküşünün sebebi ise ürkütücüydü. Yaklaşık iki hafta önce bir seri katil A V M'nin ortasında on beş kişiyi öldürmüş, ardından izini kaybettirmişti. Polis hala onu bulamamıştı. Andy'nin bu işi kabul etmesinde pek iç açıcı değildi. Eşinden boşanmış, asıl işini bırakmış, depresyona sürüklenmişti. Bir arkadaşı ona bu işi bulmuştu. Hangi arkadaşı bu işi bulmuş amına koyayım? O arkadaşa dikkat etsin. Bence o arkadaş senin kötülüğünü istiyor kardeş yani. on beş kişi öldürmüş amına koyayım seri katil. Polis bulamamış. Nere lan bura? Türkiye mi? Valla. Aha başlıyor muyuz? Başlıyoruz. Etraf niye karanlık? Kapı, kapı burası. Elektrik şalterlerini aç. Şalterlerini. Elektrik şalterlerini ben nereden bulacağım bu karanlıktan bakayım? Şimdi daha doğrusu beni niye karanlık bir dükkan içine koydular? Oyun silleri falan varmış burada. Şantel nerede şantel? Şalter. Şantel diyoruz amına koyayım. Şalter, şalter, şalter. Bir şalteri bulalım abi önce. Hayda. Elektrik şalterini aç. Bu ne lan, burada bir şey var. Oyun kalitesi de maşallah amına koyayım. iki dolarlık oyundan ne bekliyorsun? <laughs> Buraya gireyim abi ben. Elektrik şalterleri. Aha bak buradaymış. Yo, kapı lan burası. Oğlum nerede lan bu şalterler? Aha burada sigorta. Hele şükür. Güvenlik kıyafetini giy. Güvenlik kıyafeti. Nerede ki güvenlik kıyafeti? Aa dolapta herhalde. Giyinme dolabı. Ses de bayağı fazlaymış. O nasıl bir ses kral ya. Patronu ara. Hani telefon telefon. Ben bu telefonla konuşamıyorsam ben bu telefonu kırarım. Telefon nerede? Patronu arayacakmışız. Bizim dükkan burası mıydı? Yok lan burası değildi. Buraya bakalım. Burası tuvalet zaten.
Ya amına koyayım, labirent gibi ha, geldik. Buradan patronu arayacağız. Telefon telefon. Oyun konsolu telefon.
Alo, duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Alo, Bay Finch? Ben yeni eleman. Az önce dükkana girdim.
Aa, iyi iyi.
Türkçe yapmışlar abi.
Ben de seni bekliyordum. Ana şalteri bulabildin mi?
Buldum amına koyayım, buldum.
Evet evet buldum.
Işıklar açıldı.
Işıklar geri geldi ama geri kalan için pek emin değilim.
Ha, sen onun için merak etme. İlk iş olarak hmm, bence kapıyı kilitlemelisin. Yani kimsenin gizlice içeri girmesini istemeyiz, değil mi?
Niye? Umarım bu gece yapmam gereken tek şey budur. İyice kilitlediğimden emin olacağım.
Umarım bu gece yapmam gereken tek şey budur.
Çok rahatlama. Buralarda her zaman yapılacak bir şeyler vardır. Dikkatli ol. Ortalığın düzenli olduğundan emin ol. Her şey yerli yerinde olmalı. Temizlik malzemelerini erkekler tuvaletinde bulacaksın.
Erkekler tuvalete, kızlar tuvalete de mi varmış oyunda?
Tamam, anladım. Peki tüm dükkanı mı temizleyeceğim?
Ya ne kadar çok soru soruyorsun ama koyayım işte çalışansın abi.
Hayır, sadece ön tarafı. Müşterilerin görebileceği yerler temiz ve düzenli olsun.
Allah Allah.
Ne kadar detaylı bir temizlikten bahsediyoruz?
Bak. Sordu soruya bak amına koyayım ya.
Temel şeylerden bahsediyorum. Süpür, sil, eşyalarını yerlerine koy. Çok zor olmamalı herhalde.
Adam tek tek anlatacak, aptalı anlatır gibi anlatacak illa ki buna.
Oyunları ve konsolları da düzenlemeli miyim?
Bak bak sordu soruya bak.
Evet, evet, düzenle.
Yok yatmaya gelmişsin kral sen yani.
Tüm oyunların olduğundan emin ol.
Çalışmaya gelmemişsin amına koyayım.
Kimsenin kafası karışmasın. Her şeyin bıraktığım gibi kalmasına dikkat et.
Anlaşıldı. Halledeceğim.
Tamam. Dediğim gibi kapıyı kilitlemeyi asla unutma.
Öyle bir istatistik halledeceğim dedi ki.
Tamam, kilitleyeceğim. Görüşürüz.
Kral konuşma tarzlarını hiç beğenmedim. Kapıyı kilitle diyor. Şuradaki kapıdan bahsediyor herhalde. Hızlı da koşamıyoruz amına koyayım. Çok yavaş koşuyor. Oyun C D'leri falan filan var burada. Oyuncu dükkandayız. Ha. Bir şeyler atıştırmak için yemek hazırla. Amına koyayım çalışanız. Dükkanı kapattık. Müşteri falan nasıl gelecek amına koyayım? Bu arada bu heykel ne bokuma yarıyormuş? Bu da manken. Mankene bak amına koyayım. Oyuncu şeyinde hani oyuncu C D'leri satan bir yerde manken niye olur ki amına koyayım zaten. Onu anlamış değilim. Yemek hazırla. Mikrodalga. Noodle. Al abi noodle'ı. Mikrodalgaya koy. Çubuklarla mı yiyeceğiz amına koyayım de? Hazırlanıyor şu anda. Sigortayı kapatsam mı acaba? Başka ne var buralarda? Az önce oyun bug'a girmişti arkadaşlar. Sandalyeye oturup ve yemek ye. Tekrardan başlattım arkadaşlar. Oyun bug'a girmişti. Sandalyeye oturup yemek yiyeceğiz. Ağzını şapırdata şapırdata nasıl yiyor amına koyayım. Hayvan gibi abi, hiç medeniyet görmemiş ki. Bak bak. Höpürdete höpürdete yiyor amına koyayım. Lan iğrenç ya. Atla kısmı da yok.
Oturduk burada adamın yemek yemesini bekliyoruz amına koyayım. Tamam kral, yediysen artık bir kalkalım mı? Mağazaya göz at, ters bir şeyler var. Ne var lan mağazada? Ters giden ne var? Mağazaya göz at, ters giden bir şeyler var. Şu ana kadar bir şey gözükmüyor. O şey vardı, heykel heykel. Manken. Mankenden bir sıkıntı var acaba? Yo. Kral kapıda. Kapıda da bir sıkıntı yok. Aha burada burada oyun düşmüş. C D düşmüş. Oyunları yerine koy. Heh, koydum. Dükkanı temizle diyor şimdi. Dükkanı temizlemek için bize bir faraş maraş lazım değil mi? Ya onu nereden bulacağız? O da tuvaletteydi herhalde ya büyük ihtimal. Mantıken yani tuvalette olması gerekiyor. Burada aynen. Aldık abi. Dükkanı temizle. Şuradan başlayalım. Ne güzel de temizliyor amına koyayım. Bütün basit korku oyunlarında bu mutlaka vardır abi. Mutlaka yer temizleyeceksin. Bu yer temizleme de bu tür oyunlarda zaman geçirme amaçlı. Çok da fazla bek- bir şey beklememek gerekiyor abi. Başka kirli yer var mı buralarda? Atlamayalım. Burası var. Amına koyayım. Nasıl bir pis bir ev ya. Başka var mı buralarda kirli yer? Buralarda kirli yer yok. Bir dükkanın içi kaldı herhalde. Amına koyayım, dükkanı böyle pis bırakmış diyor. Bıraktığım gibi bırak. E o zaman benim böyle bırakmam lazımdı, bıraktığım gibi bırak diyorsan. Vallahi niye temizliyorum o zaman? Adam ben nasıl bıraktıysam öyle bırak diyor. Bu şekilde bırakmamız lazım. Temizle bakayım abi. Ne olacak? Çok merak ediyorum. Bir de şurası kirli. Her yere sıçmışlar amına koyayım. Her yere. Tamam. Başka bir şey kaldı mı? Ha bak burası varmış. Mopu yerine koy. Mop ne lan? Süpürgeyi yerine koy diyeceksin amına koyayım. Mopu yerine koy. Tamam kral, mopu yerine bırakıyorum. Ah bıraktım. Mankeni giydirmek için kıyafet kutusunu al. Şeydeydi lan o kıyafet kutusu, buradaydı. Oradaki mankeni giydireceğiz herhalde.
Acaba oyun kıyaf oyun kostümü falan mı giydireceğiz man şeye, mankene? Bence bu mankene oyun kostümü falan giydireceğiz. Aynen. Mağazaya göz at, ters bir şeyler var. Ne? Kim ne düşürdü yine amına koyayım ya? Yine aynı C D düşmüş aşağı. Evet aynı C D. Oyun C D'sine bir göz at. Ne var ki oyun C D'sinde amına koyayım? Bak abi. Bu bizim dükkan mı lan? Ee, birkaç kişi öldürmüş. Işıkları aç ve Bay French ters giden bir şeyler olduğunu söyle. Işıkları nereden açacağız ışıkları? Dur bakayım, o şalter yine bizim odadaydı. Ödüm patladı. Aç abi sigortayı. Hemen Bay French'i ara. Bay Finch. Bay Finch'in götüne koyayım ben. Bay Finch'i ara. Bizi niye burada tek bıraktı amına koyayım ya? Ara abi. Çalıyor. Aha biri var orada, biri var orada. Biri var orada. Topal topal yürüyordu amına koyayım. Açmıyor amına kodum Bay Finch açmıyor.
Hello, you've reached. Please leave a message.
Meşgul herhalde. Meşgul herhalde. Ne yapacağız biz şimdi? Ee, görev bitti. O yavşak kimdi lan böyle topal topal yürüdü? Onun birden önümüze çıkmasın amına koyayım. Kapı kilitli. Allah Allah. Bir daha mı arasak acaba? Amına koyayım, ödüm patladı. Kapı çaldı. Işıklar niye gidip geliyor ya? O topal topal yürüyen yavşak var ya, bak kesin o, o yapıyor bunları. Seri katilmiş amına kodumun oğlu. Aa bir şey mi bıraktı? Yo. Arkadaş ne yapacağız şimdi? Tekrar mı arasam acaba? Aha manken yok. Aha. Vallahi başlıyoruz. O ses ne? Ben ne bileyim ne amına koyayım, bana mı soruyorsun? Burada bir şeyler var. Oğlum üstümüze fırlamasın. Mankeni yerine koy.
Arkadaş mankeni ne yapacaksın amına koyayım ya. Mankeni almış götürmüş oraya koymuş. Havalandırmayı kapat. Oradayken niye kapattırmadın bana bir daha gönderiyorsun amına koyayım şuraya ya. Cık. Vallahi arkadaş. Hemen polisi ara. Polis polis polis. Bence en mantıklı olan şey şu an polisi aramak. Oyun çok sessiz. Polis de açar herhalde amına koyayım. O kadar da değil. Polis de açmıyor. Arkadaş nasıl bir yere denk geldik amına koyayım. Ne polis açıyor ne arkadaşımız açıyor. Aha. Bir şey attı birisi oraya yerin altına. Yeni bir oyun mu? O nasıl düştü yere? Kral bu nasıl düştü yere? Oyun kasetini oynat. Valla biri bizle sağlam bir daşak geçiyor ama kim geçiyor bilmiyorum. Oynat abi. Oha. Yukarıdan bizi çekmişler. Kral bu çok ters bir şeyler gidiyor vallahi gerçekten de. Yukarıdan bizi çekmişler. Şuradan. Aha. Aha kapı sesi geliyor yine. Arkadan geliyor lan. Nereden? Buradan mı geliyor acaba? Bir ses geldi. Tuvaletten mi geldi? Yo, burada da yok. O ses nereden geldi lan? Bir kapıyı tıklattı sanki. Ödüm patladı mankenden amına koyayım. Aha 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 burada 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 yavşak burada. Buradan bir saklama yolu bul. Havalandırma. Bu orospu çocuğundan mı kaçacağız biz şimdi? Gelsin bir gelsin amına kodumun oğlu. Kaç kaç abi kaç kaç, saklanacağız mecbur kaç. Havalandırmaya saklan diyor. Aha bu bu bu. Havalandırma burada. Gel abi. Gel abi saklan. Şu an saklandık herhalde. Oğlum bizi görmesin burada. Sol mouse geri dön. Nereye geri döndü lan? Allah belasını versin. Oha oha. Oha. Bunu nasıl düşüreceğiz? Bunu nasıl düşüreceğiz? Bunu nasıl düşüreceğiz?
Tuşlara basıyoruz. Tuşlara basıyoruz. Tuşlara basıyoruz. Düşürdük. Düşürdük. Nereye gideceğiz oğlum biz? Arkamızda mı? Arkamızda mı? Arkamızda mı? Sese bak. Hala burada. Ne oldu şimdi? Oğlum adam orada bekliyor ama. Bu ne arkadaş? Bu muydu yani şimdi korkucu oyun? Bağıran Çiçek. Altan Şafak. Bağıran Çiçek ve Altan Şafak. Biraz daha geliştirebilirdiniz kral ya. Tamam oyun güzel de. Yani bu kadar kısa bitmemesi gerekiyordu. Neyse arkadaşlar, bir oyunun burada sonuna geldik. Bu tarz serilerin devamı için YouTube kanalını takip edip bu videoya like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.